Herkese merhabalar. Mutfağıma, Elif'in Lezzeti Evi'ne hoş geldiniz değerli takipçilerim, arkadaşlarım. Ee, sütlü tatlıların en lezzetlisini yapacağız bugün. Şöyle bir fırın sütlaç yapacağız arkadaşlar. Yaklaşık bir yıl önce, ona on bir ay önce falan yapmıştım kanalıma. Ramazan ayındayız. Şöyle bir sütlü tatlı daha yapayım dedim. Evet canlarım, bunun için ne malzemelere ihtiyacımız var? Fırın sütlaç yapacağız. Şöyle güveç taslarında, şöyle arkadaşlarım güveç taslarında fırınımızda sütlaç yapacağız. Tatlı, sütlü tatlıların en lezzetlisi, en güzeli. Evet arkadaşlarım, ben bunun için şöyle tencereme bir su bardağı suyu aldım. Bir su bardağı daha su alacağım. İçerisine yıkadığım yarım su bardağı pirincimi ekleyeceğim. Yarım su bardağı pirinç, iki su bardağı suyumuz var. Bunu hemen ocağa alıyoruz. Şöyle kaynamaya bırakıyoruz bunu. Diğer şöyle bir yaklaşık on dakika pirinçlerimiz yumuşayana kadar burada bunu pişmeye aldık. Hemen şimdi burada diğer malzemeler tenceremize iki su bardağı suyla yarım su bardağı pirincimizi aldık. Onu haşlamaya bıraktık. Yaklaşık on dakika haşlanacak. Diğer yanda diğer malzemelerimiz var arkadaşlar. bir litre sütümüz var burada. Ekleyeceğiz içerisine az sonra. bir su bardağı şekerimiz var. iki yemek kaşığı nişastamız var. bir paket vanilinimiz var. Hepsi bu kadar arkadaşlarımız. Pirincimizin içine koyacağımız malzemelerimiz bunlardır. bir su bardağı artı sütümüzü iki yemek kaşığı nişastamızın içerisine alıyoruz. Nişastamızı açacağız bundan. Şöyle nişastamızı açalım. Pirincimiz yumuşadı. Bu şekilde suyun tamamen çekmesini beklemeyin. İçerisinde bir çay bardağı kadar suyu kaldı mı sütümüzü ilave edeceğiz. bir litre sütümüz var burada. Altını açıyoruz bu arada. Sütümüzü ilave ettik. Altını da açtık. Yaklaşık on on beş dakika daha şöyle kıvam bulasıya kadar pişireceğiz. İçerisine şimdi hiçbir şey koymuyoruz. Bir kaynamasını bekleyeceğiz. Ondan sonra şekerini, vanilini, nişastasını ekleyeceğiz. Sütlaçımızın pirinci beş dakika pişti. İçerisine diğer malzemelerimizi ilave edeceğiz. Şekerimizi ekleyelim. Bir su bardağı şekerimiz vardı. Şöyle karıştıra karıştıra nişastamıza verelim içerisine. Bir beş dakikada böyle pişecek. beş dakika daha pişirdik sütlaçımızı. Şöyle kıvamına bakın arkadaşlar. Pirinciniz biraz fazla su çekmişse eğer, biraz gözünüze şöyle koyu kıvamlı gelmişse içerisine bir çay bardağı su ya da bir çay bardağı süt ekleyebilirsiniz. İçerisine şöyle bir çay bardağı su eklemiş olduk. Kıvamlı elde etmek için ben çok koyu kıvamlı sevmiyorum. Normalde ölçülerim tamdır ama biraz gözüme koyu geldi. Ondan bir çay bardağı artı içerisine su ilave ettik. Şekerli vanilimizi ekleyelim. iki üç dakika daha pişti mi sütlaçımız tamamdır. Hemen kaplarımıza böleceğiz. Tam istediğimiz kıvamı aldı. Şöyle arkadaşlar, fazla taş gibi yapmayın. Tam kıvamında bu şekildir. Fırına gireceği için fazla koyu olmaması gerekiyor. Kaplarımıza bölelim.
Sütlacımızı kaplarımıza, fırın kaplarımıza koyduk. Tepsimize yerleştirdik. İçerisine şöyle yarısına gelecek kadar su ilave ediyoruz. Yarısına geldim, yeterlidir. Ne kadar sütlaçımız çıkıyor derseniz arkadaşlar, bu fırın kaplarından altı adet çıkıyor. Benim fırın kaplarım dört adet. Artı bir tane böyle bir beyaz güvecime koydum. Bir kepçe de malzemem kaldı, bir sütlaçım kaldı. Yani bunlardan koyarsanız altı adet sütlaçınız çıkıyor bu ölçülerden arkadaşlar. Hemen fırınımıza verelim. yüz seksen derece fırınımızı açtık. Üst bölümü, fırının üst bölümünde yüz seksen derece sıcaklıkta üzerlerine kızarana kadar pişireceğiz. Sütlaçımız pişti. Süslemelerini yaptım ben şu şekilde. Daha ılık sütlaçlarımız fırından çıkardım. Bir on beş dakika dinlendirdim. Süslemelerini yaptım. Buzdolabına kaldıracağım. Ondan sonra akşam iftardan sonra afiyetle yiyeceğiz inşallah. Evet canlar, ne yaptık bugün? Sütlaç yaptık. Sütlaç, e, sütlü tatlıların en güzelini, en lezzetlisini yaptık. Şöyle Ramazan ayımızda sunalım dedik siz değerli dostlarımıza, arkadaşlarımıza. Canlarım, tam tarifini verdim. Tam tamına ölçüdür arkadaşlar. Bu şekilde şöyle taş gibi olmayan, mıngıldayan, gördüğünüz gibi bakın mıngıldayan şöyle şahane bir sütlaçtır arkadaşlar. Evet canlar, üzerlerine ne koydum ben? Evinizde ne varsa onu koyabilirsiniz. Ben şöyle üzerlerine fındık koydum, yer fıstığı koydum, ceviz koydum, Antep fıstığı koydum. Ortasına da şöyle tarçın kondurdum. Benim süslemelerim bu şekilde arkadaşlarım. Evet canlar, bir dahaki çekimlerde, videolarda buluşmak, görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.